Yara içinde berduş zaman. Sevgiye hasret gönül tarumar olan, sümbüller içinde bekler melek kalp çalan, yalvarır gönül ağlamaktan bitap kalan. Sorar gönül vicdana ışık nerede? Nur olur gönül merhamet olan yerde. Kibir, öfke, hain indirir merhamete perde. Aralarım perdeyi, güzel gönül var serde. Kurtlanmış çürümüş insanlar, çaresiz. Karmaşa, isyan, perişan gönül tarifsiz. Karanlık istikbal, yürünmez kandilsiz. Kandillerle gelir kalemim, kalamam şiirsiz.